Herkese merhaba arkadaşlar. Callavelar burada. Bugün size Discord'da bir sunucu için ticket bot nasıl kurulur göstereceğim. Bunun için tarayıcıya gidip ticket bot ticket to yazıyoruz. Evet, tıklıyorum, ticket to davet ediyorum ve Discord'a giriyoruz. Evet, ihtiyacımız olan sunucuya tıklıyoruz. Evet, yetkilendire tıklıyoruz. İşte geldi. Sonra destek adında bir kanal oluşturuyoruz. Evet, sadece metin kullanacak. Sonra buradaki mesajı kapatıyoruz. Burada mesajları devre dışı bırakmamız gerekiyor. Bu şekilde. Sonra sunucu ayarlarında rollerin olması gerekiyor. Erişim. Sonra Ticket to'ya gidiyoruz. Discord'unuza giriş yapın. Ayrıca sunucu ayarlarında destek adında bir rol oluşturmanızı öneririm. Evet. Sonra Ticket to'ya geri dönüyoruz. Kontrol paneline tıklayıp Discord ile giriş yapıyoruz. Sonra sunucu yönetimi ne tıklıyoruz. Panel ekleye tıklayıp adını destek koyuyoruz. Oluştura tıklıyoruz. General, Roller seçin, destek. Kaydet seçeneğine tıklayın. Sonra geri dönüp kategoriye girin. Bir kategori oluşturmanız gerekiyor. İşte burada neden eklenmediğini anlamadım. Şimdi anladım. Burada kategori oluştura tıklayın ve burada destek oluşturun. Bu kanalları silebilirsiniz.
Sonra bilet aracında desteki seçip kaydete tıklayın. Sonra geri dönün, send'e tıklayın, desteke tıklayın, send'e tıklayın, Discord'a dönün, desteke girin ve burada bilet var. Ve tabii ki burada mesaj göndermeyi kapatmayı unutmayın. İşte ve kaydet tuşuna basın. Bu kadar. Sizinle Waylohr birlikteydi. Beğenin ve kanala abone olun. Herkese hoşça kal.